Toprak yutuyor yaprakları artık teker teker. Üstünde sarımsı bir keder, yüzünde yorgun bir hüzün. Güzün, bu gri günde gri bulutların zaferi kol geziyor gökyüzünde. Hepsi nöbette yahut devriye. Güneş, güneş tutsak yine bulutların elinde. Ara sıra kol açan etse de rüzgar, nafile. Bugünler böyle geçecek anlaşılan. Kavuşmak için güneşli günlere beklemek gerek bazen. Bazen rüzgar olmak gerek ulaşmak için maviliklere. Hey, kış dediğin nedir ki? Bir çay içimi mesafede. Baharı hiç sorma gönül. Yaza bakma bile. O çok uzakta, ufukta bir resim. Hele bir kış geçsin derken içim, hala Ege'de yüreğim. Şimdi mevsim hazan, beklemek gerek. Daha epeyce var zaman ve toprak yaman. Yine yutuyor yaprakları, yaprakları teker teker. Üstünde sarımsı bir keder, yüzünde yorgun bir hüzün, güzün.